Ben gidersem sazım, sen kal dünyada. Gizli sırlarımı aşikar etme. Lal olsun dillerin, söyleme ya da. Garip bülbül gibi ahüzar etme. Gizli dertlerimi sana anlattım. Çalıştım, sesimi sesine kattım. Bebe gibi kollarımda yaylattım. Hayali hatır et beni unutma. Kimi zaman bir aşka kelam olur telleriyle, kimi zaman bir halk derdine. Öyle bir sestir ki içlidir. Toprağın, insanın derdine derman, yoluna yaren, feryadına ses olur. Tahtadan beden almasını sağlamak, oymak, dokunmak maharettir. Agop Ohanyan, namı diğer sazın Agop ustası, pek çok sanatçının ölümünün ardından saygıyla bahsettiği Türk sanat müziğinin değerli sanatçılarından biri o. Ermeni bir ailenin oğlu olarak Kırşehir'de 1905 yılında doğan Agop Usta, 1915 yılında İstanbul'a bir aile büyüğünün yanına gelir. Bir süre sonra ailenin yanından ayrılır ve erkek kardeşiyle pek çok yerde yaşam mücadelesi verir. Ardından Ankara'ya gitme kararı alır ve Serope Usta'nın yanında çıraklığa başlar. Sonraları İstanbul'a gelen Agop Usta, Yılmaz İpek ve Şemsi Yastıman'ın yanında yetişir. Yıllar geçtikten sonra İstanbul'da Kapalı Çarşı yakınlarında bulunan Uzun Çarşı'da dükkan açar. 1943 yılındaki Büyük Kapalı Çarşı yangınında zarara uğrayan esnaflar arasındadır. Işıklı Han'a geçen ustanın artık yanında yeni bir çırağı vardır. İşte o çırak şimdilerin en önemli saz ustalarından Doktor Cengiz Sarıkuş'tur.
Bir yağmurlu günde eve geldiğimde sazım ıslanmıştı. O zaman böyle modern kılıflar yoktu, deri falan. Bez kılıflar kullanıyorduk. Kurusun diye sobanın arkasına koydum sazımı. <laughs> Ondan sonra <laughs> sabah uyandığım zaman hemen tekrar sazımı aldım, kontrol ettim, çalayım falan. Baktım sazım açılmış sıcaktan.
Hiç tahmin etmediğim bir şey oldu. Nerede? İlk defa da kimseyi de tanımıyorum yani yapımcı olarak İstanbul'da. Üniversite öğrencilerin takıldığı bir kahve vardı şeyde. Laleli'de, Koçka Kıraathanesi çok meşhur. Oraya geldim, işte oradaki arkadaşlara sordum. Ya işte bana bir bağlamacı ustası var mı, tanıyor musunuz? Sazım böyle böyle başına bir şey geldi falan. Bana tarif ettiler, dediler ki çarşı kapıda dediler şey var dediler. Agop Usta var dediler. Tarif ettiler. Sazı aldım gittim. İşte çıka çıka çıktım içeriye. Yine tabii bizim Malatya'daki çalıştığım atölye aklıma geldi. O kokular, tutkalın kokusu, şeyin ağaçların kokusu. Arkası dönük, çalışan uzun boylu. <laughs> Yanında iki tane daha usta var. Biri Halil Bey olması lazım. Selam aleyküm, aleyküm selam. Şöyle bir baktı böyle, döndü. Hayırdır falan filan. Ha dedim usta benim sazım böyle açıldı, böyle böyle oldu dedim. Tamir etmeye getirdim dedim. Ha, çıkar bakalım dedi. Açtık bıraktı. Dedi ki bırakacaksın dedi. 3 gün sonra geleceksin dedi. Şimdi 3 gün sonra deyince benim başka sazım yok. Adamı da tanımıyorum, ilk defa gören bana bir saz da ver diyemiyorum. Derken işte dedim biraz tutkal ver dedim bana, ben yapıştırayım, iplen sarayım, alayım gideyim dedim. Paran da neyse vereyim dedim. Öyle deyince <laughs> güldü böyle. <laughs> Sen dedi saz yapmayı biliyor musun? Dedim ben işte memlekette bir sazcının yanında çalışıyordum. İşte kimdir falan filandır. Ben de dedim benim ustam Dede Cafer Bakır denen bir usta. Oo sen Cafer'in dedi çırağı mısın falan filan. İşte ben dedim yaz tatillerinde çalışıyordum orada dedim. Burada da üniversiteyi kazandım geldim dedim. E ne yapıyordun sen orada falan filan. İşte şunu yapıyordum, bunu yapıyordum. Tekne oyuyordum. Tekne oyuyor musun? Oyuyordum dedim. Tekne oyar mısın bize dedi. Dedim oyarım dedim. Ha işte tanışmamız o şekilde oldu.
Bilmem neye göre yapıyordu işte falan. İlk defa bilimsel ve böyle düzgün, eline aldığın zaman enstrüman görüntüsü veren, bağlamayı ilk defa böyle çağdaş görünüme sokan adamın adı Agop Usta'dır. Agop Usta'nın bence önemli yanı bu. Bağlamayı da elinize aldığınız zaman bu enstrüman diyebilmelisiniz. İşte bizim zamanımızda ölçüsü yoktu, bilmem neyi yoktu. Herkes yakaladığı odunu, hangi odun ne kadar büyükse ne kadar küçükse bağlamalarda ona göre yapıyorlardı. Ama Agop Usta onu da ölçüsünü verdi. De işte 40'lık, 41'lik, işte 45'lik tekneler haline onları dönüştürdü. O ölçülerden şey çıkmaya başladı. Yani giderek bağlama belli standartlara oturmaya başladı. O zamandan oturdu.
Onun dükkanı bir sanat muhitiydi. O zamanın en büyük üstadları, Bayram Aracılar, Mucip Arcıman gibi isimler filan hep o dükkanda. Sade saz satımı alışverişi değil, icralar olurdu orada. O büyük üstadlar çalarlar. Biz de onları kaçırmayalım diye böyle bir daima oranın şeysi müdavimi olduk dükkanın. Yani orası bir Müzik şeysi gibiydi. Konservatuvar gibiydi. Bizim için çok bir merhale açısından basamak olmuştur o Agop Usta'nın dükkanı.
14 yaşımdan sonra Çemberlitaş'ta o mekanında tanıştık kendisiyle. Sazımızı da dinledi ve son derece mutlu olmuştu o da. Çok sevmişti benim icraatımı. Agop ustamız, Allah gani gani rahmet eylesin, o bütün telli sazların ustasıydı. Yalnız bağlamanın değil, ut, tambur, bağlama hepsini yapardı. Bütün üstadların elinde mutlaka Agop Usta'nın sazı olmalıydı. Olabildiği kadar tabii. Herkes herkese yetişemezdi tabii ki. Böyle bir ustamızdı, böyle bir insanımızdı. Harika bir insandı, çok iyi bir insandı. Babaydı. Herkes çok severdi onu, Agop Usta'yı. Ve onun mekanı zaman zaman ilim irfan yuvası olurdu, bir okul gibiydi. Orada toplanılır, bilgiler paylaşılırdı. Yalnız müzik değil, bilgiler de paylaşılırdı. Böyle bir insandı. O bizim bir parçamızdı. Ve Agop ustamız da bizim idollerimizden biriydi. Allah gani gani rahmet eylesin. Onun için ne söylense azdır. Bütün saz üstadlarının babasıdır. Herkes ondan ilham almıştır. Hepimiz, ben de dahil olmak üzere, ama üstadlar daha büyük ölçüde sazların tınılarını, sazların ebatlarını, sazların şekillerini dahi Agop Usta'dan örnek almışlardır. Bazen birlik ve beraberliğimizi överiz, bazen de sitem ederiz daha iyi olmalı diye. Bir gün böyle bir duyarlılığımla daha iyi olmalı duygusuyla yazdığım bir bestem vardı. 90'larda yazmıştım bunu. Neyi değiştirdik ki sevgililerden başka? Neyi geliştirdik ki bencilliklerden başka? Sevgisiz bir dünyanın yalnızlıklarındayız. Neyi eleştirdik ki yanlışlıklardan başka? Sevgiyle bakarsan yaralanırsın, hakkını ararsan karalanırsın. Doğruyu ispatla paralanırsın. Neyi gücendirdik ki doğrudan başka? Yerlere vurduğun baş tacın olur. Geciken adalet nefret doğurur. Bir kurşun belki de amacın olur. Neleri savunduk ki haksızlıklardan başka demiştim. Yani bununla ben birliğe ve beraberliğe davet ediyorum.
İlk başta bir rüyadan. Dedemi hep görürüm rüyamda. Ama bu sefer çok belirgin geldi. Dedi ki al sazı anlat. Al sazı anlat ne demek onu hiç anlayamadım ama ondan büyük yerden geldi emir. Eve gittim hemen ertesi gün annemin evinden sazı aldım. Kendi evime getirdim. Koltuğumun karşısına koydum hani ne demek istiyor diye. Ondan sonra olaylar peş peşe gelişti zaten. Arif Sağ'la bir yemekte denk geldik. Çok yakın arkadaşımın dayısı çıktı. Ondan sonra ben utana sıkala o masanın öbür bir ucundan Agop Usta'yı tanır mı diye sordurdum. Ondan sonra kim soruyor Agop Usta'yı dedi gür sesiyle. Ben dedim sen kimsin dedi. Torunuyum dedim. Geç karşıma dedi. Öyle dedi sorulur mu Agop Usta dedi. Sen dedi kızım dedeni tanıyor musun dedi. Sen dedi dedenin nasıl bir insan olduğunu biliyor musun dedi. Tabii öyle bir anlatmaya başladı ki masadaki sohbet falan konu bitti. Ben tüylerim diken diken böyle gizli gizli ağlaya ağlaya böyle müthiş bir geceydi yani. Ondan sonra dedim ki dedemin Arif abinin anlattıklarından dedemin hem sanatında çok usta hem de insanlığında ne kadar usta olduğunu öğrenince dedim dedemi yaşatmam lazım. Yani bir şekilde o yaşamalı. Valla dedemin tüm insanlarına çok teşekkür ediyorum. Başta Arif Sağ beni bu yola çıkardığı için, o olmasa bu gece, bu olay hiçbir şey olmazdı. Onun anlattıkları olmasa. Ondan sonra Cengiz Usta'ma çok teşekkür ediyorum. Valla herkese çok teşekkürler emeği geçen. Var olun, sağ olun. Ustalar ölümsüz yaşasınlar yani. Biz bu değerleri yaşatmak zorundayız. Mecburuz. Böyle iyi ustaları hepsini, yani dedem dahil, hepsini yaşatmak için elimizden geleni yapmamız lazım.
Sanatçı olmak, sanatın bir dalına tutunmak hususidir, nimettir. Sanat damarlarına zerk olursa bir kere kurtulmak değil, daha çok batmak istersin derinliklerine. İnce ince, derinden verilmelidir sanat aşkı. Eseriyle övülmelidir sanatçı. Ne mutludur ki bir gün göçüp gidince ardından anılmak saygı ve sevgiyle.